Çavuşlar halkı. Aşılama çalışmaları için İl Sağlık Müdürlüğü tarafından Çavuşlar Köyü Külliye tarafına gelmiş bulunmaktayız.
Wa her kes ber aşî bo, kum go yen wa telefon xwu, kimlikê xwu pê biyar. Lütfen sağlık çalışanlarımıza yardımcı olalım. Lütfen kim yeno kimlikê xwu, cep telefonu.
Ne oldu? O zaman demek ki o hemşire değil, yanlış yapıyor. Şimdi belki sen burada bana yapıyorsan bana yan etki yapar.
Olmayanlar var mı?
Sağlık Müdürümüz.
İyi hamdolsun. Aşı için geldik. Devam et. Hoş geldiniz.
Açmak istiyorum.
Merhaba. Genç merhaba, nasılsın? Annen baban evde mi? Böyle hiç hissetmiyorum. İlimizde özellikle son günlerde yoğun bir aşılama kampanyası devam etmekte. Düşük iller arasında olan ilimizin son günlerde vatandaşlarımızın yoğun aşı ilgisi ve ekiplerimizin de ciddi çalışmalarıyla bu oran ciddi anlamda yükselmekte. Hedefimiz önümüzdeki bir ay içerisinde mavi kategoriye geçmek. Bu noktada Bingöl genelinde 325 köy, 749 mezrayı bir kere gezmiştik. İkinci defa olarak da daha önce aşılarını yaptırmış olan kişilerin ikinci doz aşılarını, hiç yaptırmayan vatandaşlarımızın da ilk doz aşılarını yapmak için şu anda yaklaşık 140 personelimizle ve 60 ekibimizle her gün sahada bütün köylere, evleri tek tek dolaşmaktayız. Son 3 gün içerisinde de baktığımız zaman ilimiz genelinde yaklaşık 20 binden fazla insanın aşı yaptığını görüyoruz. Özellikle aşıyla ilgili farkındalığın artırılması ve vatandaşlarımızın da sağduyulu bir şekilde aşıya yönelmeleriyle ilimizde düşük olan oranların hızlı bir şekilde arttığını görüyoruz.
Bütün dünyada her tarafta yayılmış gibi bizim ülkede de yayılmış. Aşı olması lazım. Ben aşı oldum, doz aşısı birinci oldum, ikinci aşıya günüm var. Herkesi aşı olmaya çağırıyorum. Eşim de az önce getirdim buraya, aşı yaptırdık. Bütün halkımızı aşı Olmaya davet ediyoruz. Allah herkese sağlık, iyi günler versin. Sağlık birimlerimize, Sağlık Bakanımıza ve Cumhurbaşkanımıza herkese saygılar. Güzel bir çalışma yaptılar.
Bingöl'ün en büyük köyü Sağlık İl Müdürlüğü tarafından aşı seferberliği başlamıştır. Herkesin aşı olmasını tavsiye ediyorum. Defalarca camide anons yapılarak insanların aşı olmasını davet edildi. Lütfen herkes aşı olsun. Ben birinci doz aşımı oldum. Vakaların düşmesi için herkesin aşı olması gerekiyor.